Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi borsamızda bilanço zamanı devam ediyor ve hisselerimiz, daha doğrusu şirketlerimiz tek tek bilanço açıklamaya devam etmekteler. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nı paylaşmak istiyorum hızlı bir şekilde. Türk Hava Yolları bilançosunu açıkladı ve bütün tahmini aracı kurumların yapmış olduğu verilerden ziyade çok daha parlak, çok daha güzel satışların, FAVÖK marjının, FAVÖK oranlarının, çeyreklik net karın oldukça yüksek olduğu, tahminlerden daha üstün geldiği bir bilanço verisi açıkladı. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ulaşım sektöründe, havacılık sektöründe Türk Hava Yolları oldukça güzel rakamlar ve veriler şirket bazında ilan etmiş oldu. Bakalım bunlar ne derece yansıyacak hisse fiyatına. Bildiğiniz gibi hisse fiyatı son dönemlerde baskılanmıştı. 220 TL'lerde 218 ile 225 bandı arasında dönüp durmaktaydı. Satışlar bazında Türk Hava Yolları'nın geçen yılın 3. çeyreğinden bu zamana %61 oranında yükseldiğini görmekteyiz. Yine brüt kar oranında %73 oranında bir artış görmekteyiz Türk Hava Yolları'nda. Esas faaliyet karında %82'lik bir artış, FAVÖK rakamlarında %61 ve net dönem karında geçmiş yıldan, yani bir yıl öncesinden bugüne kadar %81 oranında bir artış yüzdesi Türk Hava Yolları'nda görmekteyiz. Bir önceki çeyrekten bugüne %15'lik bir dönem varlık, %10'luk bir duran varlık artışı olurken finansal borçlarda %4 oranında artış gerçekleşmiş gözüküyor ve öz kaynaklarda da %28 oranında güzel bir gelişme var bir önceki veri dönemine göre. Bilanço kalemine baktığımızda toplam dönem varlıklar hemen dikkatimizi çeken en önemli veri kaynağı bizde biliyorsunuz. Baktığımızda gördüğünüz gibi yukarı yönlü oldukça güzel bir yükseliş var ve son çeyreklikte %15'lik bir artış var ki evet, o da bizi 254 milyarlık bir rakama kadar götürüyor dönem varlıklar anlamında. Türk Hava Yolları'nda zaten 2023 yılı oldukça gelişmiş ve rakamların yükseldiği bir yıl olarak göze çarpmakta. Toplam duran varlıklara baktığımızda da bir önceki çeyreğe nazaran %10'luk bir artışla 696 milyar Türk lirası duran varlık hanesini arttırmış gözüküyor Türk Hava Yolları. Öz kaynak rakamlarını incelediğimizde ise toplam öz kaynaklarda 343 milyarlık bir rakamla %28 oranında bir öz kaynak artışı var. Bir önceki çeyreğe nazaran Türk Hava Yolları'nda değerli yatırımcılar.
Hemen merak ettiğiniz gelir tablosunu incelemek istiyorum ve gelir tablosunu çeyreklik bazda görmek istiyorum. Bu arada FinTables'tan alıyorum rakamları. Satış gelirlerinin hemen bakıyorum çeyreklik anlamda gelişimine %57 oranında artmış 3. çeyrekte satış gelirleri değerli yatırımcılar. O da 169 milyarlık rakamlara bizi götürüyor. Yine brüt kar anlamında bir önceki çeyrekliğe göre %110'luk bir artış var. 57 milyarlık bir rakama ulaşmış Türk Hava Yolları bu yılki pozitif gelişimi yine oldukça olumlu anlamda devam ediyor gözüküyor. Faaliyet karı anlamında %171'lik bir gelişim var bir önceki çeyreğe göre Türk Hava Yolları'nda. Daha önce %697'lik bir artış vardı. Bu sefer %171'lik bir artış var. Artış devam ediyor ancak artışın ivmesi azalmış durumda. Bu da dikkati çeken bir diğer konu. Dönem kar anlamında daha az bir kar bekleniyordu ama gördüğünüz gibi %273'lük bir artışla 51 milyar Türk lirası civarında bir artış var Türk Hava Yolları'nda dönem kar anlamında. Bu da zaten bütün beklentileri olumlu anlamda alt üst etmiş gözüküyor. Hemen size karlılık rakamlarını sunmak istiyorum. Hem ulaştırma sektöründeki rakamları paylaşalım hem de Türk Hava Yolları'nın verisini paylaşalım. Gördüğünüz gibi hem ulaştırma sektöründe hem de Türk Hava Yolları'nda son çeyreklikte yıllık anlamda da oldukça güzel bir gelişim var. Brüt kar marjı anlamında hem sektör hem de Türk Hava Yolları olumlu seyrini devam ediyor. Brüt kar marjı anlamında çeyreklik bazda aynı şekilde sektöre paralel bir şekilde Türk Hava Yolları da ile yükselişine devam ediyor. FAVÖK marjının yıllık anlamda pozitif, çeyreklik anlamda pozitif gelişimi devam ediyor ki yatırımcıları en çok mutlu eden kısımlardan bir tanesi daha doğrusu FAVÖK marjındaki gelişim. Şimdi Türk Hava Yolları'nda hisse başına kar gittikçe artarken sektörel anlamda ulaştırma sektöründe hisse başına kar azalmakta. Sektöründen pozitif anlamda ayrışmış durumda Türk Hava Yolları. Net kar marjı aynı şekilde yükselmiş, sektörde yükselmiş, Türk Hava Yolları yükselmiş ama sektörü sanki biraz daha pozitif bir hareket yapmış gibi yıllık anlamda. Çeyreklik gelişime bakarsak Türk Hava Yolları'nda çeyreklik gelişim oldukça güzel gözüküyor değerli yatırımcılar. Cari oranda pozitif gelişim devam ediyor. Yani şirketin gelirleri borçların oranla daha pozitif şekilde artmaya devam ediyor. Bu oldukça güzel bir rakam. Likidite oranına bakıyorum. O da oldukça güzel şekilde gelişimini sürdürmüş. Son 3-4 dönemdir stabil bir şekilde Durumunu sürdüren Türk Hava Yolları son çeyreklikte oldukça güzel rakamlar yakalamış gözüküyor. Nakitte de zaten yükselişi devam ediyor. Finansal borçları artmaya devam ediyor. Kaldıraç anlamında borçları artmaya devam ediyor. Aktif devir hızı pozitif bir kırılma gerçekleştirmiş. Bu oldukça güzel bir şey. Stok devir hızı aynı şekilde pozitif kırılmış. Borç devir hızı yine pozitif kırılmış. Öz kaynaklarda bir negatiflik var. Alacak devir hızında pozitif durum göze çarpıyor. Aktif karlılık oranlarına baktığımızda olumlu bir tablo ekrana çıkıyor. Brüt kar marjında güzel beklentiler. Çeyreklik brüt kar marjında durum güzel. FAVÖK marjında oldukça güzel gelişim var. Çeyreklik anlamda da pozitif durum söz konusu. Yani Türk Hava Yolları ile alakalı yorumlarımız olumlu, görüşlerimiz olumlu. Hemen isterseniz karneye bakalım. Zaten gördüğünüz gibi bütün tablolar yeşile dönmüş durumda. FAVÖK marjının yıllık değişimi eksi 1 baz puanlık bir negatiflik var ama zaten o da kapanmış gibi neredeyse gözüküyor değerli yatırımcılar. Tek negatif durum takasındaki Citibank'ın, yani bitmez tükenmez bilmeyen satışları. Ağustos'un başından beri Citibank Türk Hava Yolları'nı satmaya devam ediyor ki haftalık, günlük ve aylık anlamda hala satışları devam ediyor gözüküyor. Bu Citibank'tan gelen satış baskısı bir türlü kırılmadı Türk Hava Yolları'nda. Düşeni kıran bir trendi var mı? Var. Ancak bu ne kadar gidecek? Biz de merakla bekliyoruz. 212-13'lü seviyeye kadar çekilmişti ki zaten bu seviyelerin oldukça güzel alım fırsatları verdiği durumlar söz konusuydu. Şimdi 225 TL dolaylarında Türk Hava Yolları. Tabi burada artık alıp satmak veya tutmak sizin kendi kararınız. Türk Hava Yolları'nda durumlar bu şekilde. Sizlere bilanço verilerini sunmaya çalıştık. Brüt kar marjı, net kar marjı, FAVÖK marjı, aynı zamanda takas analizini yapmaya çalıştık. Bundan sonra Türk Hava Yolları ile alakalı teamüller, beklentiler, yorumlar size ait. Hissenin ve şirketin durumu bu şekilde. Borsa ve yatırım yolculuğunuzda herkese bol şanslar diliyor. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz.